Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün konu aldığım hususlardan birisi yine tavukçuluğa başlayacak olan dostlarımıza bilgi niteliğinde olacaktır arkadaşlar. Ondan dolayı da biz sürekli kazanç videoları çekiyoruz. Ne kadar para kazanıyoruz. İşte elimize bu ay ne kadar geçti, şu ay ne kadar geçti, var olan farklılıklar, var olan yumurta verimleri, işte günlük ne kadar yumurta alıyoruz gibisinden bazı videolar yapmıştım. Ve yapmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Lakin şu an konu aldığım husus aylık olarak giderlerimiz. Yani gün içerisinde ne kadar bir giderimiz oluyor, aylık olarak ne kadar bir giderimiz oluyor. Tavukçuluk yaptığımızda gider olarak hangi unsurları, hangi maddeleri sıralayabiliriz gibisinden bazı şeyler açıklamak istedim. Ondan dolayı da bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi öncelikle arkadaşlar yaptığımız her iş gibi tavukçuluğun da yaptığımızda bazı giderleri var arkadaşlar. Şimdi tabii ki ilk başladığımızda çok daha fazla bir maliyet ve çok fazla bir gider oluyor. Ben bunu diğer tarafa koyuyorum. Çünkü şu an biz tüm düzenimizi kurduktan sonraki yapılacak giderlerden bahsedeceğim ben. İlk başta ne yaparsınız? İşte tavuk alırsınız, belirli bir maliyettir. Kümes yaparsınız, belirli bir maliyettir. İşte var olan alanı kapatırsınız, belirli bir maliyettir. Bu videoda bununla alakalı konuşmayacağım. Bunları yaptıktan sonra yaptığımız giderlerden bahsedeceğim. Bu giderleri sıralayacak olursam. İlk olarak arkadaşlar en önemlisi yem. Şimdi hangi yemlere aşağı yukarı ne kadar veriyoruz? Veya tabii şimdi Türkiye'nin diğer illerinde, diğer bölgelerinde de bu durum tabii ki de değişiyordur. Lakin ben sadece var olan şeyleri, harcamaları ve yaptığımız giderleri söyleyeceğim size arkadaşlar. Maliyetlerimizi söyleyeceğim. Siz kendinize göre var olan bölgenizde diyelim o yem kaç paraysa ona göre yeminizi işte ve söylediğim diğer maddeleri kalem kalem yazıp ortalama ve bir gider belirleyebilirsiniz kendinize. Şimdi öncelikle arkadaşlar biz tavuklara buğday veriyoruz, arpa veriyoruz, yumurta yemi veriyoruz, manavlardan aldığımız yeşillikleri toplayıp veriyoruz. İşte buzağı büyütme yemi veriyoruz. Ondan sonra da un fabrikalarından aldığımız kepeği veriyoruz. Tabii bunları hepsini aynı anda bazen karıştırdığımız da oluyor. Bazen diyelim kepek bitti, farklı alternatif de sunabiliyoruz arkadaşlar. Böyle çeşitli bir yem zenginliğimiz var. Bundan dolayı da Bunların hepsi bir maliyet ve hepsi bir gider. Tamam, arpayı ve buğdayı kendimiz üretiyoruz. Yetmediği zaman parayla satın alıyoruz. Tabii ki de bu 2 liraya satın alınan buğdaya göre kendi ürettiğimiz buğday belki bize 1 liraya mal oluyor arkadaşlar. Bu diğer bir husus. Yine arpa da o şekil. Genelde kuru vermiyoruz, haşlayarak veriyoruz. Yine bu da ayrı bir durum. Dediğim gibi yumurta yemi, işte un fabrikalarından aldığımız kepek, arpa, yumurta yemi gibisinden yem olarak 5 maddeyi sıralayabiliriz. Diğer bir husus arkadaşlar su. Tabii şu an bende 65 tavuk var ve 65 tavuğun günlük içtiği su miktarı yani aşağı yukarı olsun 10 litre falandır. Yani 10-15 litre falan koyuyoruzdur. Ha bunu da tabii su faturasına da eklediğimiz zaman ne kadar gelir ona bilmem. Onu aylığa çarparız arkadaşlar. Böleriz, toplarız. O da atıyorum 10 lira 15 lira bir şey ediyordur yani. Fazla bir şey etmiyordur. Çünkü tonu zaten ucuz. Köy yerindeyiz. Ondan dolayı da su giderini de ben ayrıca çektim köşeye koydum. Şimdi diğer hususlardan diğer insanların, diğer tavukçuların yapmadığı bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi biz tabii soğuk kış aylarında tavuklara bazı vitamin takviyeleri vermek durumunda kalıyoruz. Neden vermek durumunda kalıyoruz? Tavukların rahatsızlanmaması için ve eksik olan vitaminlerini bir şekilde alması için ve daha sağlıklı olabilmesi için. Kışı daha rahat bir şekilde atlatabilmesi için. Biz de bunu aşağı yukarı 2 ayda bir alıyoruz bu ilacı. Yani vitamin takviyesi diyebilirim buna. Zararı olmayan bir şey, aksine faydası olan bir şey tavuklar için. Bunun için de 50 TL civarı bir para ödüyoruz. Bu da ekstra bir madde olarak sıralayabiliriz. Diğer bir husus arkadaşlar tabii ki şimdi yemi saydık, suyu saydık, ilacımızı saydık. Diğer bir husus da viyol. Şimdi arkadaşlar biz Lüleburgaz'ın yakın bir köyünde ikamet etmekteyiz. Şimdi Lüleburgaz'a gittiğimizde bazı o plastik ambalaj satan yerler var. Buralarda viyoller alıyoruz. Yani bunları toptan aldığımız da oluyor. Diyelim 10 liralık 15 liralık da aldığımız oluyor. Bazen 50 liralık komple koli halinde de aldığımız oluyor. Ha tabii şey oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama her gittiğimizde en azından bir 5 kuruş 10 kuruş, 5 kuruş 10 kuruş adet başına bir zamlanmış oluyor. Şimdi biz yumurtaları 10'luk, 15'lik ve 30'luk viyoller halinde satıyoruz. 30'luk viyol almıyoruz. 30'luk viyol sağ olsun dostlarımız oradan buradan getiriyorlar bize. Ama biz 10'luk ve 15'lik viyolleri genelde parayla satın alıyoruz. Bu da diyelim 50 liralık bir viyol aldığımız zaman rahat bir 2 ay, 3 ay bizi idare edebiliyor arkadaşlar. Çünkü günlük 40-45 yumurta alıyoruz. Ansızın gelen bir 100-150 tane yumurta siparişinde 4 kolye, 5 kolye 30'luğa koyduğumuz zaman ondan bir giderimiz olmuyor. Ama 10'lu ve 15'li viyollere koyduğumuz zaman bu tamamen gider oluyor. Tabii bunların tanesi 50 kuruş, 60 kuruş gibi değişiyor. Diyelim 15 yumurta sattık, 60 kuruşu nereden baksanız viyole gidiyor arkadaşlar. Böyle bir durum var ama viyolsüz de yumurta satmayın. Neden satmayın? Her şeyde düzen nizam olduğu gibi sizin yapmış olduğunuz satışta bir kalite, bir prestij önemli, önemli arkadaşlar. O yüzden ben tavukçuluk yapacak olan dostlarıma da kesinlikle viyolsüz yumurta satmamalarını söylüyorum. Yani adam sizden alıyor, İstanbul'a gidiyor veya farklı bir yere gidiyor. Yani uzak bir yere gidiyor. Arabasında poşetli yumurta verdiğiniz zaman yani bu yumurta kırılabilir, sıkıntıya uğrayabilir. Yani bu işi yapıyorsanız da biraz kalitesine bakın. Ha tabii kolu komşuya verirsiniz. Hemen yakın adam alır, onu direkt şeye koyar. Dolaba koyar. Ha onda bir sıkıntı yok. Konuşursunuz, dersiniz ki ben poşetle getiririm sana. Böyle böyle giderinizi azaltabilirsiniz ama bu işi eğer yapmak istiyorsanız ve kaliteli yapmak istiyorsanız da viyolsüz yumurta satmamaya özen gösterin arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan toparlayacak olursak tavukçulukta yapılan giderlerden ilk olarak yemi söyledik. İkinci olarak su giderimizi söyledik. Üçüncü olarak vitaminden bahsettik. Dördüncü olarak da viyolden bahsettik arkadaşlar. Ha, belki elektriği de sayabilirsiniz. Şimdi bazı dostlarımız ısıtma ve elektrik giderleri de olabilir. Bunda benim bir şeyim yok. Günde bir saat falan ampul yakıyoruz. Onunla ne kadar yaktığını yani hesaplayamam arkadaşlar. O kadar elektrikte bilgim yok. Ondan dolayı da eğer buna ısıtıcı ve elektrik fiyatlarını da elektrik giderlerini de dahil edecek olan dostlarımız varsa kendi yaptığı şeylere bunları da dahil ederse tamamen giderlerini oluştururlar arkadaşlar. Benim bu söylediğim şeylerde biz aşağı yukarı 900 ila 1100 lira arası 65 tavuktan gelir elde ediyoruz aylık ve bunun 300 lira 400 lirası da bu tür giderlere gidiyor ve bize kalan o kadar kalmış oluyor arkadaşlar. Siz de kendinize göre 100 tavuktan, 200 tavuktan, 300 tavuktan ne kadar bir giderim olur, ne kadar gelirim olur gibi hesap yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videomu burada sonlandırıyorum. Sağdan ve soldan diğer videolarımı izleyip ortadan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.